Halüsinasyonlar, şizofreni ve birçok daha hastalık benim gerçek hayatta sahip olduğum şeylerdi. Peki ama Minecraft'ta olursa?
Taşımız var. Ulaşamazlarsa belki direkt gene bok gibi bir spawn ya. Gene her yer karanlık. Neyse en azından taşla yakınız. Taşımız var. Bu ne amına koyayım? Neyse demir var. Tamam, demir var. Kömür var. Şu taraftan ilerlemeye bak. Ha, buradaymış, tamam. <laughs> Şizofreni oldum zannettim. Bir de gravel bulabilirsek. Gravel'ın Türkçesini hatırlamıyorum. Kusura bakmayın. Müthiş olabilir. Müthiş olabilir. Tabii ki yemek bulmamız lazım. Yemeğin de şu an bulduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla en yakın yemek şeyimiz de soğan. Evet, soğan. Soğan bulmamız lazım. Şu soğan mı? Değil. Şurada gravel var. Var. Hadi ver bana. Gerçekten açlık zor, çok zor bir durum. Acaba şunları yiyebiliyor muyuz ya? Yiyebiliyor muyuz? Yiyoruz. Allah kahretmesin ki yiyoruz. O zaman balık.
Bu ne? Lisans lisans aldı bana. Hayırdır oğlum? Gel lan şuradan almıyorum ama. Gel artık. Tamam. Tam da sekiz tane taşımız kalmış. Çok güzel. Şimdi yapıyorsun etrafımızda peki şey gözüküyor mu? Normal bir yer gözükmüyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız yani? Geldiğimiz yere geri geldik. Gittiğimiz yere geri geldik. Olur öyle arkadaşlar. Var. Bu bir yanda fena değil. Allah belasını versin. Tamam. Bak oğlum iki kere bir, bir seferde iki kere olmaz. Olmaz. Olmaz abi. Şaka. <laughs> Ne yapmak? Çok komik oldu. <laughs> Çok komik falan demeyeyim ama vallahi yemin ediyorum. Bir seferinde de gerçek bir creeper spawn'ı görürüz. Evimizin anlamını görürüz. Ama bu kadar fazla olmasın değil mi? İşin ciddiyeti kaçıyor. İşin ciddiyeti kaçıyor. Daha bir gece olmadı. Ama bir gece olsa diyeceğim ki arkamda çıkmış olabilir falan filan falan. Bu ne? Mint. Biz o minti yiyemiyoruz değil mi? Ha, yiyebiliyormuşuz lan. Datura leaf yiyebiliyormuşuz. En azından saati gösteriyor. Saat on iki mi ne? Öyle bir şeyler mi oldu? Saat on ikiye varıyor şu an.
Annem. Ne yapayım, öyle oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? Yo, atölyedeyim. Ders bitti. Öyle. Detayını buldum. Yağmur yağıyor. Çok güzel. Bu ne lan? Lan sikim, bu ne? Çiçek bul, böceği bulursak falan. Onu şey yapalım da. Ama sıkıntı çekmeyelim. Değil falan filan. Bakalım neyimiz varmış. Güzel, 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 sağlam. Güzel, çok zor. Çok zor ya. Bir tane kemiğimiz varmış. Köpek arkadaşımız olmak ister. Oldu vallahi. Allah'ıma kitabım oldu. Yürü gidiyoruz İbo. İbo yürü gidiyoruz. Değil mi? Evet. Alalım. Gidiyoruz İbo. İç tarafına gidiyoruz. Tamam. Diğerlerine şey vereceğiz. Bu sefer de böyle olsun.
Hı? seksen üç yirmi bir daha. yüz dört. <laughs> Sıkıntılı sorular geliyor arada.
Today we will play the game your grandma hates, Guess the A I. I will play each clip and you will decide which one is A I.
Sabah olmuş. Devam edelim. Bir sürü şey gözüküyor ama hiçbir şey gözükmüyor şu an. Dışarıda yok yani. Burada bir creeper. O kadar olur. Bunu toplayalım. Yemektir, kemiktir. Ama iglo. Güzel. Eyvah. Ben orayı açmam abi. Zırhlı iksir var. Gerek yok. Altın elmayı alayım. Sıkıntılı durumlar var burada. Bambu var ama açıkçası bence çok da worth değil. Şu an yatak çok iyi oldu. Yatağımızın olması harbiden güzel oldu. Olabilir ya. Çünkü bayağı bir buğday falan var burada. Bize fayda sağlar. Güzel.
Şunların ne olduğunu anlamış değilim açıkçası. <clears throat> Aha bulduk galiba. Allah'ıma şükürler olsun ki bulduk galiba. Galiba bulduk beyler. Evet galiba o. Ne? Güzel. Yemek. Yemek problemi şu an. En büyük problemimiz. Yemek problemi. Küçük bir ve soğan bulduk. Güzel. Patatesmiş. Soğana benziyor. Vallahi köy. Ne ya? Zombi. Kurusu. Kral. Siktir. Ölü şeymiş. Ölü diyarmış. Silk açmış. Düz diyeceğim. Bir şey geldi bana. Belladonna seed. Allah belasını versin. on üç eksi elli altı. Ee, on üç eksi elli altı. Çabuğundan birkaç tane ışık yapacağım. Bir şey beni mi takip ediyor? Varlık geldi. Olur.
Siktir. Sonunda uyuduk. Sonunda uyuduk. Gitti mi? Gitti. Bura ne? Buraya zarar vermiyor. Enteresan. Bunlardan ne çıkıyor? Bunlar çıkıyormuş. Ne oluyor? Hayır yani ne oluyor? Ben çok yapmışım. Yok.